Burası Boğaziçi Mahallesi. beş yıldır bu mahallede oturuyorum. beş yıldır KASKİ burada çalışma yapmasına rağmen hala aynı noktadan bakın görüyorsunuz su kaçağı var. Sadece burada değil, bakın akan suyu görüyorsunuz. Bir de burası. Burası. Yerin altından su kaçağı var. beş yıl oldu. beş yıl. beş yıldır KASKİ burada çalışma yapıyor. Burayı eşiyor. Tamirat yapıyor. Yine aynı, yine aynı, yine aynı. Bu su yaklaşık iki aydır böyle akmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi her yer su içerisinde, yolun aşağısına kadar devam ediyor. Maalesef ilgilenen hiç kimse yok. Hiç kimse ilgilenmiyor. Muhtarımıza söylüyoruz, muhtar görüşüyor ama bir sonuç alamıyor.